Olmadıklarını biliyoruz. Hı hı. Şimdi başka hangi yöntemler geliyor? Bakın, Einstein Enstitüsü'nün Einstein Tıp Fakültesi var. Bir dizi yapılan bir araştırmada travma sonrasında hafızayla çok ilgili olan hipokampüsün küçüldüğünü bulgulamışlar. Yani bu travmadan sonra çocuklarda bir hafıza gerilemesi, hafızalarının zayıflamasıyla ilgili bir durumun aslında sinir bilimi, yani beynin anatomisi açısından gerçekleştiğini söylüyor Einstein Tıp Fakültesi'nin araştırması ki bir dizi çalışma bu, bir tane çalışma değil yalnız. Orada çok doğru bir şey var. Bunun için hocalarımızın daha çok soru üstünden gidip çocuklara test yüklemektense özellikle depremi birinci dereceden yaşamış bölgelerin öğrencileri için söylüyorum. Dikkat ederseniz depremzede kelimesini kullanmaktan da imtina ediyorum. Çünkü ben depremin olduğunun ikinci, üçüncü günüydü. Bir televizyon kanalına gittiğimde işte Süleyman Hoca da depremzedeymiş dediklerinde bir alınganlık oluştuğunu hissettim kendimde. Ki bu zede kelimesi biraz ezici bir kelime gibi geliyor. Bunun özellikle basınımız tarafından kullanılmaması gerektiğini de ben bir eğitimci olarak, eğitim psikolojisini bilen biri olarak da rica etmek isterim burada. Şimdi o zaman hocalarımızın daha çok konu üstünden yavaş geri bildirim alarak, öğrencileri de o anlattığı süreçlerin içine katarak, çünkü travmalarda çocuğun katılımcı reflekslerinin azaldığı, öğretmenin anlattıklarına aslında seyirci, pasif pozisyonun aldığı çok bilinen bir gerçek. İşte öğretmenlerin birinci görevi o pasif dinleyici, pasif pozisyondaki öğrenciyi aktivite edebilme, ona sorular sorarak, onun soru sormasını sağlayarak, onu da işin içine alarak, sen bu konuda ne düşünüyorsun gibi fikirler sorarak çocuklarımızı yavaş yavaş zihinsel açıdan üst düzey düşünmeye ısındırmaları gerekiyor. Bir defa daha söylüyorum. Bu hafızayla çok yakından ilgili olan hipokampüs travma sonrasında küçüldüğü tıbben ispat edilmiş bir şey. Burada dikkat etmeleri lazım. Bir de son olarak şunu ifade edeyim Pelin Hanım. Mesela Türkiye'de soru üstünden eğitim vermek çok maharetmiş gibi böyle çok bu yapılan bir şey. Özellikle beyin temelli öğrenme ile ilgili dünyada yapılan bütün çalışmalarda beyin için yeni bilgilerin beyinde filizlenebilmesi için yavaş değil, hızlı değil, yavaş olmak zorunda olduğumuz yapay zeka verileriyle ispat edilmiş. Yani siz bir bilgiyi aldığınızda, ya işte şu suyu aldığınızda, beyninizin bu suyu aldığında, beynin bunu çaya, çorbaya, ayrana, çorbaya, temizliğe döndürebilmesi için hıza değil yavaş olmaya ihtiyacımız var. Bakın bugün Japonya ve Çin'de bir ders saati altmış dakikadır.
Bir ders saatinde üç tane soru çözüyorlar. Bugün öğretmenlerimizin biz büyüklerine, bu konuya kafa yormuş bilim insanlarına birazcık olsun dikkatlerini vererek şuna dikkat etmeleri gerekiyor. Biz çocuk matematiğin özellikle birden çok sayıda çözüm yolu olan bir alan olduğunu ve her çözdüğümüz problemin başka çözüm yollarını çocukların bulmasını sağladıkça çocukların daha özgüvenli, daha keşifçi bir ruhla çalışmalarını sürdürebileceğini buradan ifade etmek isterim. Neden matematik dedim? Çünkü zaten böyle bir travma yaşamış çocuklarımızın birinci dereceden yaşayan, ikinci dereceden yaşayan, dördüncü dereceden yaşayan depremi çocuklarımız var. Yani akrabaları oradadır ya da Türkiye'de bulunduğu için oradadır. Şimdi onun için matematik burada yıkıcı, çocuğun özgüvenini yıkıcı bir etki yapabilir. Matematik öğretmenlerimizin yavaş, daha yavaş, öğrenciyi de içine katarak soruların farklı çözüm yollarını arayıp bulmalarını sağlayarak, tıpkı dünyadaki robotik teknoloji demek, matematik demek, robotik teknolojinin yüzde otuzuna hakim olan Japonların yaptığı gibi daha yavaş hareket etmeleri gerektiğini buradan özellikle duyurmak isterim.
Peki Süleyman Hocam, bu noktada şunu sormak isterim. Şimdi e, sınav ilk